Herkese merhabalar, Milagros Astroloji'ye hoş geldiniz. Bu videoda çok sevdiğim bir film karakteri olan Neo'nun haritasını inceleyeceğiz hep birlikte. Matrix benim en sevdiğim serilerden bir tanesi. Tabii ki birçok hayran var. Umarım siz de onlardan bir tanesisinizdir ki bu videoyu açtıysanız demek ki dikkatinizi çekti diye düşünüyorum. Bir sahnede Thomas'ın Anderson'ın, Mr. Anderson'ın pasaportunu görüyoruz ve oradan çıkardığım doğum haritasıyla, doğum tarihiyle bir harita çıkardım. Doğum saatini bilmediğimiz için yükseleni Koç burcundan başlatarak yükselene göre değil, gezegen yerleşimlerine göre haritasını inceleyeceğiz Mr. Anderson'ın ya da namı değer Neo'nun. Şimdi filmi izlemeye başladığım andan itibaren bir kova vibe alıyordum. Yani hem Neo'dan hem filmin genel o soğukluğundan ve genel havasından, konusundan hep böyle bir kova enerjisi veriyordu film bana. Ki burada ilk dikkatimi çeken şey, hemen kova enerjisi aradım haritada. Ve burada da bir Mars kova hem de Kuzey Ay düğümüyle birleşiyor Kova burcunda. Ve burada büyük bir hava üçgeni oluşturuyorlar. Uranüs, Satürn ve hayatının misyonu, yani gitmesi gereken yer Aslan'dan Kova'ya giden bir Neo var karşımızda. Hem büyük hava üçgeni var bu haritada hem de mistik dörtgen kalıbı var. Şöyle görebilirsiniz. Mistik dörtgen nasıl oluşuyor? İki tane karşıt açının birbirleri arasında şöyle bir üçgen yapmaları gerekiyor. Burada sekstil açı gerekiyor. Buna mistik dörtgen kalıbı deniyor. Yani mistik dörtgen bu hayata özel bir misyonla gelen kişilerin haritasında, özel bir yetenekle, özel bir misyonla gelen kişilerin haritasında mistik dörtgen açı kalıbı bulunuyor. Yani hem bu kova enerjisinden, kova etkisinden hem de bu mistik dörtgen kalıbından acaba bu tarihin, bu doğum tarihinin özellikle mi seçildiğini merak ettim. Bilmiyorum, emin değilim. Böyle bir bilgiye sahip de değilim ama neden olmasın, böyle bir astroloji sevdalısı da olabilir belki bir o senaryonun içerisinde diye düşünmek beni mutlu etti açıkçası. Peki bu ne işe yarıyor? Kova enerjisi ne demek? Hem de Aslan'dan Kova'ya giden Neo, yani bireysellikten, bencillikten, lüksten, işte dünyanın o anki düzenin ona sunduğu lüksten ya da keyfiyetten kaçıp başkaları için bir şeyler yapmaya, bütün insanlığı Matrix'ten kurtarmak için özel bir göreve soyunuyor ve hiçbir zaman da kendisini seçilmiş kişi olarak görmediğini söylüyor. Morpheus, Trinity veya ona inanan bütün insanlar, bütün diğer oyuncular, etrafındaki diğer bütün kişiler onun seçilmiş kişi olduğuna inanırken o hiçbir zaman kendini seçilmiş kişi olduğuna hiçbir zaman inanmıyor.
Ve bu da onun aslında hani ben tek başıma değilim, ben tek bu görevi yapmıyorum. Biz hepimiz beraberiz, takım halinde çalışırsak bunu başarabiliriz ya da bunu yaptıysak hep birlikte yaptık. Ben ve ekibim, ben ve takımım kafasında gidiyor. Bu da çok aslandan kovaya gittiği yolculuğu çok güzel özetliyor aslında. Kendisini bu seçilmiş kişi olduğuna hiçbir zaman inanmaması. Daha sonra bu kova enerjisi de az önce bahsettiğim gibi elbette bütün insanlık için, bütün insanlığı Matrix'ten çıkarmak için uğraşıyor. Bütün enerjisini buraya sarf ediyor. İşte kaç kişi kurtarabilirsek kârdır, bu Matrix'in içinden kaç kişiyi çıkarabilirsem kârdır diye bütün enerjisini bu şekilde ortaya koyuyor. Bütün misyonunu, hayat misyonunu bu şekilde ortaya koyuyor Neo. Ve Ay burcuna bakalım. Ay burcu Yengeç. Şimdi gözüyle gördüğü şeylerin bile gerçekliğini sorgulamasının tek bir sebebi var aslında. Geceler boyu uyumuyor, işte internette sürekli araştırıyor, Morpheus'u araştırıyor, onu bunu araştırıyor. Gördüğü rüyalara inanmayı seçiyor, hislerine inanmayı seçiyor. Kalben hissettiği sezgilerinin peşinden gitmeyi, kalbinin sesini dinlemeyi, içinde o kuruntusunun, o sezgisinin ben buraya mı aidim, gerçekten nereye aidim gibi kıpraşımlarının, o içinde onu rahatsız eden duyguları, sezgileri, gözüyle gördüğü gerçeklik olsa bile, o sezgileri içinden çıkan hisleri takip etmeyi seçiyor. Bu da Ay Yengec'in büyük bir özelliği. Hislerine güveniyor bu noktada. Ve bir Başak stelyumu var Neo'nun burada. Güneş Başak, Venüs Başak, Merkür Başak, Plüto Başak ve Başak Burcu'nda bir stelyumu var. Bu da onun çok çalışkan olduğunu, analitik zekasının yüksek olduğunu, teknolojiyle arasının iyi olduğunu ve bir şeyleri çalışma prensibinin nasıl işlediğini öğrenerek beynini ona göre kodlamasının yeteneğini bize gösteriyor. Ki filmde de Neo'ya aslında işte nasıl dövüşeceği, zamanı nasıl bükeceği, işte mermilerden nasıl kaçacağını falan beynini programlayarak yani sistemin işleyişini çözerek, kavrayarak, oradaki arka plandaki sistemi anlayarak, analitik düşünme zekasını, becerisini harmanlayarak ve tabii bir kova enerjisi de var. O teknolojinin de yardımıyla bunları harmanlayıp enerjisini bu yönde ortaya koyabildiğini bize gösteriyor. En son filmde Spoiler <laughs> alert. En son filmde bir oyun firmasında Matrix isimli bir oyunu yapıyor Neo. Yani bunun içinde aslında hem teknolojik gelişmeleri takip etmesi lazım, teknolojiye çok hakim olması lazım. Hem de bir yandan da çok çalışkan ve işte kodlama yapabilmesi gerekiyor. İşte evreni yaratabilmesi için çok sıkı, sıkı ve detaylı çalışması gerekiyor. Bu da Başak ve Kova burcunun birleşimlerinin çok güzel çalıştığını bize gösteriyor. Aynı zamanda Plüto Başak burcunda. Yani içinde bulunduğu düzen, içinde yaşadığı toplum ve bu zamana kadar hali hazırda gelmiş olduğu düzenden aslında Neo büyük bir devrim yapıyor. Onu dönüştürüyor. Bambaşka bir şeye evriyor. Bu da Plüto Başak Burcu'nun, Plüto Başak'ın aslında o düzen değişimini, o düzenin tamamen devrimci bir şekilde yıkıp ya da işte bütün dünyasını, bütün düzenini, işte yeme biçiminden tutun uyuma, uyanma biçimine kadar her şeyini değiştirip dönüştürüp bambaşka bir dünyada uyanması Plüto Başak konumuna, Plüto Başak hem de analitik derecede 29 derecede çalıştığını bize gösteriyor. Burada hoşuma giden konumlardan bir tanesi de Uranüs Terazi. Uranüs Terazi'de olduğu zaman bu kişilerin, bu jenerasyonu diyeyim daha doğrusu, yani bu çok sık olan bir şey değil. 8 yılda bir tekrarlanıyor. Uranüs Terazi kişisinin ilişkileri hep böyle bir çalkantılıdır, bir sıra dışılık vardır, bir kaos demek istemiyorum ama hani böyle bir farklılık, bir değişiklik, bir sıra dışılık, her şeyin, herkesin içinde bulunduğu düzenin tam tersi bir şey, bir aykırılık, daha bir değişiklik, bir marjinallik. Zaten Neo ve Trinity'nin aşkının yani başladığı ortam, işte başladığı durum, ne üzerine başlamış olması, hangi şeylerin içinde başlamış olması başlı başına bir sıra dışı bir şey. Ve bir de spoiler alert, yine spoiler, spoiler, spoiler. Neo bir filmde makineler ve insanlar arasında arabuluculuk yapıyor. Bu terazi burcu da arabuluculuk yapmayı, işte hak, adalet, insanlar birleştirmek, uzlaşmak, bunları anlatıyor. Uranüs'te sıra dışılık, farklılık, teknoloji bunları anlatıyor. Yani bu mükemmel bir örnek gibi bir şey oldu. Yani Neo'da makinelerle insanları bir noktada uzlaştırıyordu aslında. Bu da benim bence güzel bir örnek oldu böyle astroloji dersleriyle alakalı olarak güzel bir örnek olduğunu düşünüyorum. Sonra Burada bir Şiron Koç var. Şiron bizim hayatımızdaki yaraları, vücudumuzdaki yaraları, içimizde ukde kalan şeyleri filan anlatıyor. Koç burcu da kafa bölgesini temsil ediyor astrolojide. Özellikle gözler, baş bölgesi, işte migren mesela, migren ağrıları ya da başımızla alakalı şeyleri temsil ediyor. Spoiler yine Neo bir filmde tabii ki savaş yaraları var, savaşıyorlar, bir savaşın içine giriyorlar ve bir filmde gözlerini kaybediyor. Tamamen Şiron Koç şeyine çok güzel bir örnek olduğunu düşünüyorum bunun yine. Şiron Koç enerjisine. Son olarak da şundan bahsetmek istiyorum. Yay burcunun 0 derecesinde yine analitik bir derece Jüpiter ve Neptün kavuşumu. Bu Neo'nun gözüyle gördüğü şeye, gözüyle gördüğü şeyin aslında öyle olmayabileceğine inandıracak. Yani hani hiçbir şey göründüğü gibi değildir misyonunu düstur edilebilecek en büyük yardımcılarından, en büyük göstergelerinden bir tanesi. İnançları uğruna aslında hani gerçekten yaşadığı dünyanın çok daha başka, çok daha masalsı, çok daha ötesinde bir şeye inanması ve bunun uğruna emek sarf etmesi, buna gerçekten kendini adaması ve bu şeylerin hiçbirine inanmasaydı aslında Neo, bunlara başlayamayacaktık biz, bu serüvene başlayamayacaktık. O yüzden bu inancının, gücünün, işte oradaki spiritüelliğe, oradaki işte biraz daha büyük çerçevenin dışına bakabilmeye, biraz daha mistik şeylere ya da olağan dışısında olabileceğine, olağan dışında bir şeylerin olabileceğine inanması da bence buradan kaynaklanıyor. Neptün ve Jüpiter kavuşumu hem de Satürn'e karşı, yani misyonu, vizyonu yapabilecekleri, aldığı sorumluluğun karşısında bunlar var. Hem bir yandan o çekişmeyi güç olarak da görebiliriz aslında. Son olarak toparlayacak olursam burada bu büyük hava üçgeni Neo'nun zihinsel bir devrim yapması açısından Uranüs, Satürn ve Kuzey Ay düğümü Mars Kova'ya gidiyor. Bu hava üçgeni bize zaten filmin yani işte tamamen işte zihinsel bir ortamda geçiyor. İşte zaman bükülüyor, şöyle oluyor, geçmiş, gelecek, işte dünya başka bir şey, makineler falan hep böyle iletişim, ulaşım falan filan bunların böyle çok ötesinde bir şey bize çağrıştırıyor. Çok böyle kalıpların dışına çıkıyor ve güzel bir hava üçgeni örneği var burada yine. Son bahsetmek istediğim şey yine çok son oldu ama tekrar böyle bununla başladık, bununla bitirelim. Buradaki bu mistik dörtgen kalıbı da yine böyle işte ucu hava şeylerine değen Hava ve ateşe değen, yani o zihinsel bir amaç uğruna savaşma enerjisi, misyonu da buradan geliyor. Buradaki mistik dörtgenden geliyor Neo karakterine diye düşünüyorum. Evet, Neo karakterini bu şekilde incelemiş olduk haritasını, pasaportundan gördüğümüz doğum tarihiyle incelemiş olduk. Bu şekilde böyle haritalar üzerinden haritaları yorumlayabilmek, işte gezegenleri başka burçlardaki yerleşimlerini yorumlayabilmek adına bu karakter tahlillerine ara sıra girmek istiyorum. Öğretici olacağını düşünüyorum. Umarım sizin için de hem faydalı hem eğlenceli olmuştur. Bu karakter analizinin, bu haritanın bu karaktere çok uyduğunu düşünüyorum. Çok böyle birebir match ettiğini düşünüyorum. Matrix sevdalıları, Matrix hayranları siz ne düşünüyorsunuz? Kafanızda oturdu mu? Hoşunuza gitti mi? Bana lütfen aşağıda yorumlarda belirtin. Belki benim gözden kaçırmış olduğum işte Neo'nun başka bir özellikleriyle bu haritasında uyuşan bir şeyler vardır. Onları da benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Çok mutlu olurum. Aşağıda tartışabiliriz. İşte bu şöyle oluyor, burası buraya çok uyumlu olmadı bence dediğiniz bir şey varsa onları da konuşabiliriz. Şimdilik benden bu kadar. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.